Zenciye benzesin. <laughs> Zenci olsun. Kalıplı olsun. Uzun boylu olsun. Genelde Dubai taraflarında olur.
Türkiye'de geliyorlar artık.
Geliyorlar da bana denk gelmiyor.
Güzel gidiyor. Güzel bir ilişkimiz var. İyi yani <laughs> ilişkimiz.
Peki size çok önemli bir soru soracağım şimdi. Sevgilinizdeki fiziksel özellikleri bize tasvir edebilir misiniz?
Tabii ki tasvir edebilirim. Fiziksel olarak dış görünüşü ciddi anlamda beyaz tenli hoş bir kadın. Ela gözleri var. Saçları kıvırcık ve gayet naif bir kadın.
Tam kendinize göre birini bulmuşsunuz yani. <laughs>
Yani evet, o kendine göre birini buldu aslında ama. <laughs>
Aa, öyle mi oldu? <laughs> O sizi buldu yani.
Evet, o biraz beni buldu gibi oldu. Antalya'dan bir tanışıklığımız var zaten kendisiyle. Mutluyuz ya, uzun zamandır beraberiz. Evet.
Sevgiliniz var mı?
Yok.
Peki olsaydı onun fiziksel özellikleri nasıl olsun isterdiniz? Bize tasvir edebilir misiniz?
Kalbi güzel olsun yeter ya.
Dışı güzel olmasın mı?
Şimdi birazcık dışı da güzel <laughs> olsun.
Nasıl olsun mesela, uzun boylu mu?
Ne bileyim böyle uzun boylu, hafif böyle kalıplı, ne bileyim. Çok kaslı olmasın ama ya.
Öyle mi? Neden?
Bence çok çirkin duruyor yani. Kesinlikle. Böyle çirkin bir görüntü.
Göz rengi falan.
Ay tercihim yeşil.
Zevkliymiş hanımefendi. <laughs> Eşiniz var mı?
Var.
Peki bize fiziksel özelliklerini birkaç kelimeyle tasvir edebilir misiniz?
Tabii ki de. Küçük boy. <laughs> Orta boylu, göbekli, 88 kilo. Ondan sonra renkli gözlü.
Peki göbeğine çay koyulacak kadar göbeği var mı?
Yok, o kadar da değil yani, evde masam var. <laughs>
Evliyim.
Peki kaç yıllık?
20 yıl oldu.
Oo, maşallah bayağı olmuş.
Evet.
Peki size önemli bir soru soracağım.
Tabii ki buyurun.
Eşinizin fiziksel özelliklerini tasvir edebilir misiniz acaba birkaç kelimeyle?
Ya söyleyeyim tabii ki ama hani fiziksel olarak söylesek geçici bir şey. Ben onun gönlünü seviyorum, kendini seviyorum. 1.70 boyunda, sarışın. Bana göre çok güzel.
Merhabalar hanımefendi, sevgiliniz var mı?
Hayır, yok.
Peki olsaydı onun fiziksel özelliklerini bize birkaç kelimeye tarif edebilir miydiniz? Hayalinizdeki erkek nasıl biri?
Uzun boylu olsun isterdim. Omuzları geniş olsun isterdim. Kaslı olmasına gerek yok.
Değil mi? Bu kadar yeterli herhalde. Değil mi? Fiziksele girmiyor ama kültürlü olsun. Kültür önemli şey.
Dışına da mı yansıtsın yani?
Yürümeyi, oturmayı, kalkmayı her şeyi bilsin. Ağzıma sokacaksın o mikrofonu.
Sevgiliniz var mı?
Maalesef.
Neden yok?
Olmayınca olmuyor.
Niye yahu?
Şimdi bu işler şöyle diyeyim size, nasip. Hani karşına o doğru insan gelmediği sürece sen ona sevgili diyemezsin.
Peki olmuş olsaydı?
Çok zayıf olmasın. Çok kilolu da olmasın.
Balık etli.
Şimdi bu insanları yargılamak gibi bir şey değil ama herkesin sonuçta bir kişisel, görsel bir zevkleri var yani. Normal, standart bedenlerde bir insan, iyi kalpli, karakteri düzgün bir insan olabilir yani.
Sarışın esmer.
Sarışın esmer olabilir.
İkisi de mi olabilir?
Tabii ayırt etmiyoruz biz insanları.
Erkekler olarak.
<laughs>
Gözleri hangi renk olsun?
Ya herkesin şimdi kahverengi, her insanda bir renkli göz ister canım yani mavi, yeşil, ela.
Oo, beyefendi de. <laughs>
Ne yapalım yani? Sen soruyorsun, ben de söylüyorum.
Peki çok teşekkür ederiz. Boyu nasıl olsun?
Boy benden kısa olmasın. Ben minyon insanlardan çok çektim.
Sizin boyunuz kaç?
1.76. 1.70'in altı gelmesin lütfen. Burada herkese söylüyorum. <laughs> Lütfen 1.70 ve üstü.
Milyonlardan niye çektiniz?
Çünkü her şeyi onlardan bekleyebilirsiniz. Bütün kötülükler onlarda.
Kısa bacaklı tabiri.
Evet, boyu yere yakın olan diye bir tabir var. Herkesin bildiği. Onu söylemek istemiyorum. RTÜK'ten ceza yemeyelim.
Boyu kısa olacak abla. Ondan sonra esmer olacak. <laughs> Sonra ne bileyim abla işte ya. Ha, biraz balık etli olacak <laughs> abla.
Arkadaşların size taktik veriyor galiba.
Arkadaşlarım mı? Maltı çok iyi bir ablası, Malta yaptı.
Peki neden kısa boylu olsun istiyorsun?
Kısa boylu mu? Abla sarılırken yani göğsüme sarılsın diye. Emirhan güzel, seni yakalamayayım çocuk.
Peki başka ne olsun istersin?
Peki ne başka olmasını istersin? Olgun olacak abla, cıvık olmayacak. Ha, fiziksel özellik mi?
Anlat oğlum işte bize anlattığın gibi.
<laughs> Sana git bana anlattığım gibi anlat.
Gözleri hangi renk olsun?
Gözleri mi? Ela olacak abla. Ya da siyah olacak. Yani kahverengi.
Peki neden?
Neden mi?
Sarı saçlı, mavi gözlü, bel ince, göğüs biraz olgun.
90-60-90 mı?
Aynen öyle.
Sevgiliniz var mı?
Yok. Yok. Yok.
<laughs> Peki neden yok?
Gerek yok. Ya 2 yıldır olmuyordu. Yakın zamanda olacak. Evet.
Hayırlı olsun şimdiden.
İnşallah arkadaş ayarlarsa. <laughs>
Arkadaşınız mı ayarlıyor?
Yani onun arkadaşı olduğu için.
Oo.
O zaman başarılar.
İnşallah.
<laughs> Size bir soru sormak istiyorum. Peki sevgiliniz olacak kişinin fiziksel özellikleri nelerdir? Bize biraz tasvir edebilir misiniz?
Sarışın, mavi gözlü. Mavi gözlüydü değil mi lan o?
Oha, yeşil, yeşil gözlüydü.
Sarışın, yeşil gözlü. Bu kadar işte o konular uzağım. Sarışın, yeşil gözlü.
Uzun saçlı.
Uzun saçlı aynen. İnce belli. <laughs> Çay bardağı gibi ince belli. <laughs> Bu kadar.
Peki size soruyorum o zaman.
Güzel olsun bir de başka <laughs> yüzü güzel olsun.
Yüzü güzel değil mi normal şartlarda?
Yani bazı sarışınların yüzü güzel olmuyor.
Maalesef hazin son. <laughs> Peki sizin sevgiliniz var mı?
Benim yok.
Peki olsaydı nasıl olsun isterdiniz fiziksel özellikleri?
Sarışın olsun. İnce belli olsun. Uzun boylu olsun. Yeter bu kadar yani.
Bu arada buradan taliplerimi bekliyorum ben.
Arkadaşa ulaşabiliriz.
Esra al bizi.
<laughs> Peki sizin?
Gerek yok. Ben yapmıyorum.
<laughs> Kullanmıyorum.
Ne kullanmıyorum aynen.
Gelecekteki eşinizin nasıl özellikleri olsun istersiniz?
Kadın olması yeterli değil mi? <laughs> Aynen.
Nefes alsın yeter mi?
Yo o dedi, o dedi.
Ha, o dedi bak ben demedim.
Var.
Ne kadar süredir berabersiniz?
3-4 ay falan.
Peki o zaman size bir soru soracağım. Sevgilinizin fiziksel özelliklerini bize biraz tasvir edebilir misiniz?
İnce belli. En sevdiğim. Ondan sonra 85 beden.
Ne 85 beden?
Yani vücut yapısı diye.
<laughs> Üst vücut yapısı.
Evet. Bacağı kalından inceye doğru gidiyor, ayak bilekleri.
Alt bedeni ne kadar?
Valla o kadar ölçmedim ben.
Yani 90-60-90'a yakın.
Dediğin 1.55 falan olacak işte.
1.55 mi? Neden?
Yani 1.55 olacak ama fiziği oturmuş olacak. Minnak daha güzel oluyor.
Orta boylu, ela gözlü, hafif tombul. Çok aşırı değil. İdare ediyoruz artık. <laughs> Yani.
Eskisi kadar olamaz yani 21 yıl önce.
Aynen. Bayağı iyi baktım ben ona.
Öncelikle dış görünüşe çok fazla önem vermiyorum ama benim için en önemli şey temizliğidir. Hani dişleri temiz mi, ter kokuyor mu, tırnakları kirli mi? Uzun boylu, mümkünse 1.75 ve üzeri olsun.
Sevgiliniz var mı?
Var. Var.
Ne kadar süredir berabersiniz?
Vallahi sürekli bir ilişkim yok. Dağınık dağınık ilişkilerim var. Yani ayrı ayrı günler.
Benim de aynı. Aynen.
Peki o zaman size bir soru soracağım. Böyle dağınık ilişkilerinizdeki kişilerin fiziksel özelliklerini birkaç kelimeyle tasvir edebilir misiniz?
Tamamen vücudu. Yani
zayıf mı, renkli gözlü mü, sarışın mı?
Mavi göze biterim. Yeşil göz beni benden alır.
Yani böyle. Söyle kardeş, sen de söyle.
<laughs> Sarı bana yes. Benim normal orta. Ondan sonra siyah saçlı, uzun boylu.
Fizik boyuma boyu Aynen.
Fiziği güzel olsun. İşte bu kadar.
Fiziği nasıl güzel olsun böyle? Balık etli mi yoksa zayıf?
Tam balık etli değil, normal.
90 yani. Aynen.
<laughs> Aynen.
Zayıf olsun. Yani çok kilolu sevmiyorum ben. Açık olsun, kapalı olmasın yani saç olarak. Ondan sonra
Müslüman olmasın.
Ya din, dil, ırk fark etmiyor. Yani güzel olsun yeter. Bir içi de güzel olsun tabii de. Yani
dışı daha güzel olsun.
Sarışın, esmer nasıl tercih edersin?
Sarı, beyaz tenli daha çok hoşuma gidiyor ya. Sarışın daha güzel oluyor.
Peki beyefendi siz?
Şimdi ablacığım şey olsun böyle uzun boylu olsun, uzun bacaklı olsun mümkünse. Sarışın ve kıvırcık olması daha tercih meselesi yani ama sarışın ve kıvırcık daha güzel gözüküyor. Gözleri renkli olsun abla, maşallah senin ne göz var ya.
Dediğim gibi standart. Hani ne dünya standartlarında diyebilirim. Her Türk erkeğin istediği gibi bir Rus kadınıyla evlenmek isterdim.
Var.
Ne kadar süredir berabersiniz?
1,5 yıl.
Bayağı olmuş. Peki size önemli bir soru soracağım. Sevgilinizin fiziksel özellikleri nelerdir? Bize biraz tasvir edebilir misiniz?
1,63 boy, 44 kilo, sarışın kıvırcık, beyaz tenli.
Fiziksel özellikleri olarak çok fazla bir şey söyleyemem çünkü güzellik göreceli bir kavram gerçekten. Ama 1,60 boylarında sarışın mavi gözlü bir insan tercihimdir.
Eşinizin fiziksel özelliklerini birkaç kelimeyle bize anlatabilir misiniz?
Çok yakışıklı, uzun boylu, 100, 105 kilo.
Maşallah.
Evet, Allah'a çok. Ben iyi bakıyorum kocama. <laughs>
Güzel olsun.
Ne kadar güzel.
Yani ya kalbi güzel olsa yeter aslında ya. Dış görünüşü pek de önemli değil. Kumral olsun, kısa boylu olsun. Yani benden kısa olsun. Yani gerisini Allah versin ya.
Sevgilinizin fiziksel özellikleri nelerdir? Bize anlatabilir misiniz acaba biraz?
Esmer, uzun boylu. Çekik gözlü biraz.
Asyalılar gibi mi?
Aynen. Uşaklı ama hiç uşaklı gibi değil. <laughs> Öyle.
Başka böyle göz rengi.
Göz rengi siyah.
Siz renkli göz tercih etmiyorsunuz galiba.
Yani aynen, sevmem genelde. Sarışın olunca herhalde esmer.
Evet, sizin gözleriniz de ela galiba.
Gibi, aynen.
O yüzden direkt esmerlere. <laughs> Peki nasıl böyle vücudu kaslı mı? Göbekli mi?
Yok, göbekli <laughs> kendileri. Aynen göbek.
Ne kadar yani nasıl?
O sayede tanıştık yani.
Birazcık çöp çatanlık var gibi. <laughs>
Yok, o bir şey yapmadı da sadece ona sormuş falan, öyle tanıştık. Bir yıl oldu işte.
Ne kadar güzel. Göbeği peki ne boyutta yani, böyle çay bardağı duracak şekilde mi?
Yok ya, normal.
Daha o seviyeye gelmemiş tabii. Siz de daha evlenmediği için iyi bakmamışsınız.
İnşallah evlilik. <laughs>
Yani normal. Yani çok fazla uzun değil. Esmer.
Göz rengi. <laughs>
<laughs> Siyahla kahverengi arası bir şey. Çok siyah da değil, kahverengi de değil. Ve şey bakınca hani dudakları biraz büyük olduğu için dudakları.
Yine ayrıldım.
Peki fiziksel özellikleri nelerdi?
Zayıf, ince belli. Hep olduğu gibi zayıftı yani. Fazla ayrıntı vermek istemem bu konuda.
Sarışın. Yaklaşık 1.65-1.70 boylarında benim gibi. Beyaz tenli. Yeşil gözlü.
Var.
Peki sevgilinizin birkaç tane fiziksel özelliğini bize sayabilir misiniz?
Tombiş. Piercingli. Öyle söyleyeyim. Dövmeyi çok seviyor aslında ama yaptıramadı daha. Hani gerçek dövme yaptıramadı bugüne kadar. Geçici dövme yaptırıyor işte. Öylelikle geçindiriyorum <laughs> yani. Yoksa her yerinde dövmesi olsun falan istiyor. En büyük özelliği burnu çok güzel. Harika, mükemmel. Burnuna çok bayılıyorum. Ve benden küçük olması bayağı hoşuma gidiyor.
Boyu nasıl peki?
Ya boyu boyuna derler ya, öyle bir şey.
Çok iyiydi bu.
Yani istediğinde elini atıyorsun. Yani birisine bakarken direkt zaten gözlerini kapatıyorum falan. Sıkıntı olmuyor yani o yönden. Her şey benim elimde. Öyle.
Kıskanç mısınız?
Çok. Ya kendisi de biliyor ki çok çapkınım ve bayağı peşimden koşan çok.
Türk erkeği.
Onun için hangi birisiyle konuşacağımı bilmiyorum. Hep mesajları görüyor. Bayağı kavga çıkıyor yani. En ufak şeyde falan tartışmaya başlıyoruz. Ama bana güvendiği için yine de gözü göre göre mesajlaşıyorum. Bir de senin yanında buluşurum. Öyle arkadaşlarımla falan dediğim için sıkıntı olmuyor fazla.
Yani bilmiyorum. Önce fiziksel özelliklerine bakmak yerine genellikle davranışlarına bakardım. Zaten boydan konusunda bir şey diyemeyeceğim çünkü benim boyum da ortada. Onun dışında da gerçekten fiziksel yargılayamayacağım ya. Gerçekten yapmam bunu. <laughs>
Yargılamak değil, değil de hani böyle seçim falan.
Yani
Mesela bir sarışın var, bir esmer erkek var. Hangisi?
Yok yani bende pek. Nasıl olursa olsun yani kalplerimiz bir olduktan sonra sarışın esmeri pek fark etmiyor.
Çok uzun da olmasın yani.
Yani.
<laughs>
Evet. Yani yaşıma uygun olması gerekir. Sonuçta çocuk çok avutacak halimiz yok, çoluk çocuk. Ama çok da büyük olunca dedem olmasın yani. Yaşıma uygun olsun.
Dış görünüşü peki böyle çok mu büyük olsun, çok mu küçük olsun?
Normal olsun yani, çok da büyük olmasın, çok da küçük olmasın.
Alev alev yani. İçimde hala ona karşı bir sevgi var ama gel gelelim her şey istediğimiz gibi olmuyor bu hayatta. Hani ama bizi bırakıp gidenlere hiçbir söz söylemeyeceğim. Ama bu hayatta herkes yaşadığını yaşar bir gün. Saygılar. Sevgilimin fiziksel özellikleri, yani fizik olarak sürekli açık giyiniyordu. Yani fiziksel özellikleri, bacakları güzel.
Sarışın esmer.
Nasılsın bacak?
Sarışın mıydı, esmer miydi?
Valla bembeyazdı. Bembeyazdı. Çok da güzeldi. Çok da güzel fiziği vardı.
Gözleri hangi renk?
Gözleri elaydı. Ama bana bakınca fena oluyordu. Tabii biliyorsunuz hani şimdi hanımefendiler hani topuklu ayakkabı giyinenden dolayı hani topuklu giyiyordu ama gene bana yetişemiyordu yani. Kısa boylu diyebiliriz yani. Normal kadın boyu 1.50, 1.55, 1.60 yani. Geçmiyor. Beli inceydi. Bacakları baldırlardan kalın. Hani 10 numara 5 yıldız diyebilirim yani.
Siz hala çok seviyorsunuz galiba.
Şu an buraya gelsin herkes sever yani.
Esmer, serseri saçlı. <laughs> Küpesi var.
Serseri.
Yani şey böyle biraz.
Dik dik mi?
Yok ya. <laughs> Böyle şey dalgalı dalgalı böyle. <laughs> Uzun boylu, zayıf, azıcık kaslı. <laughs>
Yok ama flörtüm var. Yani beyaz tenli, esmer. Öyle. Hafif uzun. Beni çok geçmiyor yani. Aşırı uzun boylu değil. Öyle tatlı biri.
Hiç bilmiyorum şu anda.
Sarışın, esmer.
Sarışın olabilirdi.
Gözleri hangi renk olsun?
Yeşil.
Boyu?
1.70 civarı.
Oo, maşallah bayağı şey istiyoruz. <laughs> Peki ten rengi nasıl olsun?
Ten rengi hiç bilmiyorum ya. Esmer olabilirdi.
Ben genelde fiziğe bakan bir insan değilim, onu açıkça söyleyeyim de.
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz boş. <laughs>
Peki olsaydı fiziksel özellikleri nasıl olsun isterdiniz?
Ya fiziksel özellik değil de kalbi güzel olsun yeter. Gözler.
Hangi renk?
Yeşil veya mavi. Saç rengi, eski sevgilimin saç rengi olsa isterdim ama eski sevgilimin saç rengini hatırlayamıyorum. Birçok olduğu için. Boyu kısa olması lazım. Aynen.
Ne kadar kısa?
1.65-1.70 benim civarımda olmasını isterdim. Yani kişinin diğer özelliğine göre değişebilir.
Ve uzun boylu, iri kıyım bir adam olması beni cezbediyor açıkçası. Önemli olan beni taşıyabilen bir adam olması sonuçta.
Nefes alsın. İki kolu iki bacağı.
Kesinlikle fiziksel özelliğine bakmıyorum. Çünkü hani iyi niyetli, hani düzgün olması önemli benim için. Bu kadar yani. <laughs>
İlla ki dikkatinizi çeken birkaç özelliği oluyordur yani. Sarışın, esmer, zayıf, ince.
Kafa dengi olması benim için daha önemli ya. Hani sonuçta insanlar değişebiliyor. Umarım ben de kendime uygun birisini bulurum zamanla.
Valla nasıl isteyeyim? Ya ne bileyim, kısa boylu olsun, ya kısa saçlı gibisinden yani böyle. Bir insan olsun bir de. O kadar. <laughs>